Kızı gezelim bu gece. Kızı gezelim bu gece. Kızı gezelim bu gece. Kızı gezelim bu gece. Of sıkıldım, çapınaldım, yeter eve tıkılıp kaldım. Oku oku, kitap kalmadı, biraz gezmek lazım. Hadi kalk çıkıp. Atıştıralım bakalım geceye can yakalım Hadi sür savaş boyalarını Bu gece bu şehri dağıtalım Kız gezelim bu gece Çıtırlara bakalım atayım Kız gezelim bu gece Olmuşları seçelim can yakalım Kız gezelim bu gece Çıtırlara bakalım atayım Kız gezelim bu gece Olmuşları seçelim can yakalım